Arkadaşlar merhaba. Hep Hasan bize konuk olurdu. Bugün de o bizi bırakmadı. Bugün siz benim konuğumsunuz dedi. Hep beraber taş aramaya çıktık. Kenan hocam da misafirimiz oldu. Şimdi Hasan'ın belirlediği bir noktaya, jeotermal bir alana değerli, yarı değerli taş bakmaya çıkıyoruz. İnşallah şansımıza güzel bir şeyler buluruz. Evet, araziye ayak bastık. Taşları toplamaya, ayıklamaya başladık. Hocam silisli bir şeyler buldu. Çok da güzel parlıyor. Harika parlıyor. Evet. Hocam var ya, hangi şey eline alsan sanki 40 yıllık ustaymış gibi böyle.
Gözüme güzel olan.
Aa hocam bu iyiymiş ama.
Evet, şu beyazlığı merak ettim.
Bu iyiymiş. Kalsedon şey, kalsit sanırım. Kalsedon diyorum, kalsit. Evet. Bir tane daha kalsit. Çok güzel. Buradan da gölümüz görünüyor. Manzaramız da harika. Şu görmüş olduğunuz göl, Göl Marmara diye geçiyor. Hemen hemen etrafındaki bütün köylü orada balıkçılık yapıyor. Çok güzel sazan balığı bulunuyor gölde. Köylülerin birçoğu oradan balıkçılıkla geçimini sağlıyor. Evet. Bu da bizim ovamız. Tabii ne kadar iyi çekim yapacak. Gediz Ovası. Evet, devam edelim bakalım. Hasan biraz açıldı. Hasan'ı yakaladım. Yerlere baka baka gidiyoruz. İnşallah gün sonuna kadar güzel bir şeyler buluruz. Evet. Hasan bize bir şeyler öğretiyor. Az çok. Bir agat bulduk. Kayda değer dedi, içi zannedersem <coughs> pek güzel değil. Sonra ayırdığımız parça. Taş çok güzel de. Bakalım daha iyilerini buluruz dedi. Devam ediyoruz.
Hep mineral. Biz de bu işin acemisiyiz. Ayağımıza düşüreceğiz taşları. Of. Sırf cüruf. <clears throat> Oh, maşallah. Yukarılara doğru devam edelim bakalım.
Buldukça daha güzel oluyor. Buldukça daha güzel oluyor.
Hasan da şimdi aynısını söylüyor. Buldukça daha güzelini buluyoruz. Bir alana geldik. Ben de oksijen çarptı, nefessiz kaldım. Evet, opaller çok güzel. Agatlar. Süt opal bulduk bu alanda. Çok güzel. Bu süt opale pek rağbet olmuyor da bunun dendritlisi olursa biraz gideri olabiliyor. Bizim asıl hedefimiz bal veya ateş opal. Hasan burada ateş opalin olabileceğini söyledi. Ama tabii ateş opal de bulması o kadar kolay bir taş değil. Bu bölgeden kök zümrüt almış sanırım Hasan kardeşimiz. Yine gözümüz yeşil renk arıyor. Şöyle kayalık bir alan bulursak yine biraz çalışma yapar. Daha iyisini bulmaya çalışırız. Evet, biri geziyor galiba.
Yok, benim bıraktıklarım abi.
Sen mi bıraktın?
Aynen. Geçen haftalarda gelmiştim. Bayağı taş aldım buradan.
Hı. Dendritli mi o?
Dendritliler de var burada.
Evet, dendritli süt opal.
Taş çok olunca abi.
Tabii hep aynısını götürünce değil mi?
Olmuyor. Hep bir tık daha iyisi, bir tık daha iyisi.
Evet.
Bulduklarımızı da bırakıyoruz. Ya gelecek olanlara.
Evet. Yalnız opal gerçekten sert bir oluşum. Kırmak kolay değil. Düşünsen artık elması değil mi? <laughs> Opal'in sertlik kaçtı hatırlıyor musun ben? Okumuştum ama şu an
6,5 7 galiba abi.
6,5. 7. Elmas 9.
9, 9.
Evet. Temiz hava. Mis gibi.
Burada bir kayaç da vardı abi, kök zümrüt de.
Evet.
Onu arıyorum.
Kök zümrüt. Kök zümrüte doğru mu gidiyoruz?
Onu geçenlerde ben kırmıştım.
Tamam, inşallah şöyle güzel bir zümrüt yakalarız. Koleksiyonumuza katalım.
Evet.
Yalnız bu iş için eldiven de şart.
Evet.
Eldiven ve gözlük olması gerek diye düşünüyorum. Evet, kayalık bir alana geldik. Burada biraz bakınalım, güzel bir şeyler yakalayacağız mı? Şunu da anladık ki bu taş işi de gerçekten çok heyecanlı bir iş. Şöyle görmüş olduğunuz beldiğiniz bir kaya. Şunu karşıdan baksanız kaya parçası dersiniz. Kırıyoruz. Ve içinden başka bir alem çıkıyor resmen. Evet, dendritli opal. Parçalar mükemmel. Hepimize koleksiyonluktan fazlası nasip oldu. Ve hoppala, hayırlı işler. Altın taneleri.
Aynen.
Hocam gel. Neye geldik, ne bulduk? Arkadaşlar <clears throat> opalin üzerinde altın taneleri.
Aynen.
Gördün mü hocam?
Gördüm. O sertlikte sıkışıp kalmış.
Aynen, sıkışmış. Ve buranın altını diğer tarafların altınlarından daha parlak duruyor.
Yani gözüne.
Evet. <laughs> Onu diyordum. Bu işte gözlük şart. Abi parçalar var ya, çok fazla parça var üzerinde, evet. Şurada bir tane de gördüm. İki parça burada var. Bir parça şurada var.
Şuna bakayım. Bu onun bir parçası. Evet. Şurada bir tane altın var. Yalnız taneler de iri ha. Altın taneleri. Ben ağabeyim. Altınlar bende kalacak. <laughs> Evet, biz biraz daha devam edelim bakalım. Bize ne verecek bu kaya. Günü sonlandırdık. Bu kadar yeter, Allah bereket versin. Zaten genelde hep buradan opal çıkıyor. Dendritli. Evet. Bu neydi Hasan'ım? Bu pembe.
Pembe opal abi.
Pembe bir oluşum. Bu
Biraz zor ama abi.
dendritli opal. Evet, dendritli opallerimiz. Bayağı bir dendritli bulduk ve aldık. İki tane fosil bulduk. Ne fosil olduğunu bilmiyoruz ama kabuklu bir hayvan belli. İşte. Yine günün efsanesi olacak. Mavi kalsedon. İki parça mavi kalsedon bulduk. Biri hocama, biri bana. Ve iki tane yeşil kalsit. Bunlar şahane. Kalsitler 10 numara. Ama günün en güzeli şu görmüş olduğunuz taş parçası. Yalnız o bir taş değil arkadaşlar. Ona mıknatıs da tutmuyor. Şu görmüş olduğunuz parça yani yarım kilodan fazladır. Evde tartacağım bunu. Özgülüne bakacağım. Ölçülerini alacağım. Rengi ve özgülüyle alakalı bakalım yakın bize hangi metaller varmış ona bir bakalım. Bunun ne olduğunu anlamaya çalışacağız. Bölge nikelle meşhur bir bölge. Ama nikel bu kadar ağır olur mu? Hiç bakmadım. Merakım olmadı nikele karşı. Onu da bugün hem bir araştırmış oluruz.
Gezdikçe geziyorsun.
Evet. Günümüz böyle geçti. Bir de burada süt opalimiz var.
Zevkli bir gündü. Evet, bir de şurada agat parçamız var. Agat. Bunun devamını bulamadık. Dediğim gibi zevkli bir gündü. Hasan kardeşime çok teşekkür ederiz. Bize güzel bir gün yaşattı. Güzel bir deneyim oldu. Ara ara böyle taş merakımızda ya da taş hevesimizde Hasan kardeşimle beraber gelip buraları ziyaret edip öldürürüz diye düşünüyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyeceğim arkadaşlar. Taş videosu attım diye işerlenmeyin. Hiç olmazsa bugün iki parça da olsa altında videomuzun içerisine girdi. Yine altınlı bir videomuz oldu. <laughs> Taş merakımızdan dolayı sizin de belki buna bir merakınız olabilir ya da izlerken keyif alırsınız diye böyle bir video hazırladık. Dediğim gibi bunu her zaman yapmayız. Arada bir böyle hobi amaçlı çıkarız. Evet, bölgeyi son kez gösterelim. Manzaramız da çok güzel. Evet arkadaşlar, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.